Evet, gördüğünüz gibi şu anda biz hayvanları yemlemeye gidiyoruz. Yolu buraya kadar açmış Büyükşehir Belediyesi. Ama yol buradan sonrası kapalı. Bu vatandaşın rezilliği nasıl olacak? Bakın. Bakın. Bak. Gördün mü? Bak. Heh. İşte rezilliğimizi görün. Hayvanlarımızı bu şekilde biz yemlemeye gidiyoruz. Hayvanları bu şekilde yemlemeye gidiyoruz. Bu şekilde hayvanları yemlemeye gidiyoruz.
Ayaklarım dondu.
Evet. Bu şekilde hayvanları yemlemeye gidiyoruz.
Ben bir şey yemlemeye götüreceğim.
Ve varacağımız yer daha 2 kilometre yol yürüyeceğiz bu şekil. Ondan sonra hayvanlarımıza ulaşacağız. Yani oraya gelen kepçe buradan şöyle diğer köye gidemiyor muymuş?